Selam gençler, ben Yiğit.
Ben de Toygu.
Ve bugün yepyeni bir ve mantıklı bir videoda karşınızdayız. Bugün nasıl lig atlanır, bronzdan, demirden, gold'dan, gümüşten, plattan nasıl çıkılır bunu göstereceğiz. İlk önce takımınızda Yasuo varsa onu banlamalısınız. Şöyle mid'e basıyorsunuz, en aşağıya geliyorsunuz. Yasuo gidiyor bir yandan. Ben de ne banlayayım? Mordekaiser elime geldi, onu banlayayım. Evet, Zed açık. Ben soloda Zed oynarım.
Vaziyet kapalı.
Aa, biz banlamışız. Çok iyi. Tamam, sıkıntı yok.
Abi arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Burada gerçekten Yasuo'yu banlamanızı tavsiye ediyorum. Kendi takımınıza gelir.
Bu arada ben kendime güvendiğim için taşıyıcı bir şey alacağım. Fiora alacağım. Benim en iyi ve en çok garanti verdiğim, taşıyacağımdan en çok emin olduğum karakter bu. Siz de kendinize
Ben Barbie kalıyorum.
öyle bir şey yapın demiyorum. Ben kendimi iyi oynadığımı düşünüyorum. Karşı takıma göre ve takım oyununa göre. Mesela Toygu'nun yaptığı gibi Amumu alabilirsiniz. Yani bu arada bir önceki videoyu izlemediyseniz Toygu'nun da yaptığı değeri bilinmeyen Amumu videosunu onu da izlemeyi unutmayın.
Aynen gerçekten. Yani size evet Amumu nasıl oynanır onu anlatmadım. Fakat Amumu neden oynanmıyor gibi şeyleri videoda anlattım. Arkadaşlar şimdi abi bak konuşalım birazcık sohbet, en azından oyun başlayana kadar şampiyon seçiminde. Nasıl bronzdan çıkılır ondan bahsedelim. Abi ben önce kendi görüşlerimi söyleyeyim. Sonrasında sen de kendi görüşlerini söyle. Ne dersin?
Tamam. Ben çarpı alayım abi.
Şimdi abi bak ben şöyle düşünüyorum. Bence şöyle bir şey var. Bir kere arkadaşlar bronzdan çıkamıyorsanız ve diyorsanız bakın bronzda 3 tane kademe var.
Bu arada şunu da söyleyeyim, benim karşımda Master var. Master almayın solaya. Bunu da uyarım.
Bronzda arkadaşlar 3 tane kademe var. Çok kötü oynayanlar, orta oynayanlar, iyi oynayanlar. Bakın dikkat ederseniz kötü oynayanlar demedim, çok kötü oynayanlar. Eğer siz çok kötü oynayan klasmanında kendinizi hissediyorsanız sıralı oyunlarda, normal oyunlarda kendinizi destek koridorunda geliştirmeye bakın. Destek koridoru öyle kolay koridor değil aslında. Fakat bu hani kötü oynayan
Yani taşıyacağınıza güvenmiyorsanız.
taşıyacağınıza güvenmiyorsanız taşısanız bile yani taşımak var, taşımak var. Şimdi mesela Yiğitberk taşıdığı zaman biz oyunu kazanıyoruz. Hani tamam evet taşıyor.
Bu arada gençler bir videoyu bitirelim. Şimdi ben hemen geleceğim yükleme ekranına. Ama mesela Gold oynarken her zaman böyle hayvan gibi taşımıyorum. Mesela burada gidiyorumdur. 10'a 2 gidiyorumdur. Orada 2'ye 0 gidiyorum.
Burada bu arada gençler, Toygun'un dediği çok doğru. Taşıyacağınıza güvenmiyorsanız
Sıkılmak yok abi, bu dereceli yani. İstediği yerde oynasın.
gerçi lig atlamayı diyoruz, doğru.
Şimdi bak abi bir de orta klasman.
Bu arada bakın, şu da benim oyuna ilk başladığımda lig yükselme taktiğim. Tabii ki ben eskiden Bronze 5 diye bir şey vardı. Yeni arkadaşlarımız bilmiyor olabilir. O yüzden bu videoyu izliyor olabilir. Salak yerine koymuyorum kimseyi. Eskiden Bronze 5 vardı. Ben Bronze 5'ten Bronze 3'e support oynayarak geçtim. Sadece thresh oynadım. Sadece. Ve Bronze 3'e geçtim 2 günde. Yani yapılamayacak şeyler değil. Ama League of Legends'da lig atlama sistemi biliyorsunuz gereksiz zor.
Evet. Abi bak şimdi. Orta klasmandaysanız Garen mesela ne bileyim solda Garen, Mundo, işte orman yok Shen zor canım yani çok böyle bence ama yani kolay bir şampiyon değil.
Shen. Ya bence Shen zor değil ya. Ya ultiyi kullanman lazım.
Yani abi Shen için oyun bilgisi gerekiyor bence bir kere. Neyse devam ediyorum. TF'lerde bilgi gerekiyor.
O gerekiyor.
Devam ediyorum. Orman oynuyorsanız Warwick alın, Master. İşte ne bileyim ADC oynuyorsunuz Ashe alın. Böyle kolay şampiyonlar oynamaya çalışın.
Ve bakın Ashe, ben mesela Ashe'i önermiyorum, onu da söyleyeyim.
İşte mid'de bir dakika abi anlatayım. Tamam ben öneriyorum. Mesela ne bileyim mid'de Annie alın. Bu tarz karakterler kolay mekanik gerektirmeyen karakterleri almanız gerekiyor. Eğer üst klasmandaysanız orta veya orman oynayın. Neden orman oynayın diyorum? Çünkü arkadaşlar orman takımın beyni. Ormanda ejderler size bağlı, baron size bağlı, vadi size bağlı.
Evet gençler, aradan böldüm. Şöyle bir detay söyleyeceğim. Videonun içerisinde gizli gizli taktikler var. 10 tane adım var. Videonun içerisinde bu taktikler arada bir çıkacak. Metin yazısı olarak. Onları da kaçırmazsanız daha iyi bir oyuncu olmanıza yardımcı olabilir. Ve vadi oyunu bitirmeye yarıyor.
Ondan sonra
Ben yanlış mıyım girdim? Çok iyi.
gank atmanız gerekiyor oyuncularınıza ve bu da gerçekten zor bir iş. Ama şimdi şöyle diyeceksiniz. Ben midim? Atıyorum.
Bir saniye, ben bir kesebilir miyim? Çünkü şu anda bu tüm Türkiye için önemli bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, sohbeti küçültün. Herkesi susturun.
Aynen.
SS'leri belki susturmayabilirsiniz. Onları da sinirli oluyorsanız onları da susturun. Ben susturuyorum şimdi. Şöyle karşıyı da susturuyorum. Ağla kudur muldur. Çıldır patla. Tamam. Şimdi devam edebilirsin.
Şöyle üst klasmandayım diyorsanız orman oynayabilirsiniz. Bakın öncelikle bir de şunu söyleyeyim abi. En önemli şeylerden bir tanesi. Diyelim ki orta koridorda. Rakip jungle bana iki kere gank geldi. Beni geriye düşürdü. Kule altı kalıyorum. Kule altı da eziliyorum. 0-3 gidiyorum. Olabilir. Herkesin başına gelir. Her iyi oynayanın başına da gelebilir. Benim de geliyor. Yiğitberk'in de geliyor. Biz iyi oynayan oyuncu. Ama kendi jungle'ını size gank atmıyor diye bana niye gank atmıyorsun deyip küfür ederseniz o da size küfür eder. Sonrasında takım içerisinde bu tarz şeyler çıktığı zaman
Ve yazmaktan kimse oynayamaz.
kimse oynayamaz bir. İkincisi herkesin morali bozulur. Üçüncüsü Dikkatiniz dağılır. Bu üç zaten size oyunu direkt kaybettirir.
Ve şunu da söyleyeyim.
Direkt kaybettirir.
Lux gibi itemler almayın aldığı gibi.
Aynen. İtemleriniz önemli. Zaten bunları artık 30 seviyeye gelene kadar bilmiş olmanız gerektiği için hiçbirini söylemiyoruz. Dediğimiz şeyleri not edin. Fazla minyon varsa adama girmeyin. Canı ne kadar az oynasa da.
Ve ben oyun içerisinde soloyu sen de istiyorsan jungle anlat.
Pasif oynamaya çalışın.
Ya aslında lane'lerimizin main'i tam tersi ama ben soloda da çok fazla oynadığım için.
Ne dediğini anlamadım ya.
İkimiz de anlatarak oynayalım.
Tamam.
Keşke W açaydım.
Tamam, gidebilirsin. Çok yardım ettim. Zaten.
W açmadın niye o kadar yani. Bak gene çok can gitti.
Ben abi direkt kuşlara gidiyorum ya. Biraz zaman kaybedeceğim ama. Abi arkadaşlar orman oynamak kolay bir yer değil. Ben de çok bir yer değil. Yani açıkçası mesela yeni sezonda sezon 9'a yani ilk başlarken abi mesela 2019'a girerken ben asla jungle oynayamadım. Şimdi biraz daha iyi oynamaya başladım. Jungle oynamak neden zor? İsterseniz ondan başlayayım. Şöyle jungle oynamak zor arkadaşlar. Çünkü jungle oynadığınız zaman takımınıza gank atmanız. Bunu yapan arkadaşlar az. Yani abi gank atmıyor. Jungle'sın, görevin bu ve bunu yapmıyorsun. Böyle arkadaşlar.
Ve çalmayı oynuyor.
Birincisi bu. İkincisi vadi, baron gibi şeylere çok önem vermeyin. Her zaman ilk alan takım siz olmanız gerekiyor. Ne bileyim işte herhangi bir ejder geliyor. Ya abi bu ejder zaten almadığı zaman aslında fark etmeden o ejder size oyunu bile kaybettirebilir.
Hı.
Bunlar gerçekten önemli. Yiğitberk abi istersen sen soloyu anlat. Soloyu derken biraz ben ormanı anlat.
Şimdi görüyorsunuz adam Vladimir ve Vladimir şu anda şeyde önemli. Bakın seviyede öne geçtim. Pat daldım. Bu kadar basit. Minyonlar var. Minyonlar umarım öldürmez beni. Tamam, arkamdan bir vuruş gelmedi. Canım azdı ama aldım çünkü seviye farkı var. Adam 2 seviyeydi. Adamı aldım, tutuşturumu kullandım. Adam tutuştur atsaydı beni alırdı. Ve Vladimir bu aralar çok güçlü bir şampiyon. Biliyorsunuz Clash de var. Clash'te de birazcık yardımcı olayım. Vladimir'i banlayın veya alabildiğiniz sürece alın. Çünkü çok güçlü bir şampiyon.
Aynen.
Onun dışında şimdi şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar Yasuo böyle havalı gelebilir size. Oynayamıyorsanız gerçekten bırakın ya, oynamayın. Geçen gün bize 1.19 adam geldi dereceli de. VS gel falan dedi. Gene aldım adamı. O yüzden
Oğlum sen ne diyorsun? Bana çarpı almayan ormancı geliyor lan. Cidden bunu şakası için söylemiyorum. Çarpı almayan ormancı geliyor. Yani şimdi diyebilirsiniz bana böyle takımlar geliyorsa ne yapayım? Evet haklısınız. Ama size böyle bir takım 5 oyunda bir gelir. 5 oyunda bir de kaybetmek.
ya bize her maç gelir ama size 5 oyunda bir gelir.
Aynen bize her maç gelebilir ama <laughs> size her oyunda...
<laughs>
Oo, Ayşe'nin canına bak abi.
Bak abi Master'a bak.
Ayşe'nin canına.
Hiç gank atmamış şu anda.
Ben ilk gencimi atıyorum. Gencimi atıyorum. İlk genç.
Bakın şu anda Vladimir'e can farkı attım ama Yine de şöyle bir.
Abi flash neyse abi en azından flash aldım. Flash da.
Şu anda bu Vladimir oyundan hem düştü hem de birazcık sinirlendi. Adamı öldürdüğünüzde toteminiz varsa
<laughs> Aynen Master'ı falan mesela şu an o kesinlikle küfür ediyor. Bundan emin olabilirsiniz.
isterseniz kışkırtabilirsiniz toteminiz varsa.
Abi hadi gel Lux. Lux. Abi. Heh, tamam biz aldık.
Ve bakın, Türkiye'deki herkes mid oynamayı seviyor. Bunu hepimiz biliyoruz değil mi? Çünkü tek atan her şey orada.
Aynen.
Moruk.
Hı hı.
Şunu da söyleyelim.
Suikastçı oynanıyor.
Abi burada totemin varsa burada oynamayacaksın. Şurada oynamayacaksın.
Hı hı. Aynen öyle.
Çünkü bir mantığı yok. Totemi niye atıyorsun o zaman oraya? Arkana atman lazım. Arkanı sağlam al. Jungle'ınızdan da rica edip buraya kontrol totemi isteyebilirsiniz.
Abi ya tam böyle Q'yu attım geri dön.
Görüşünüz olmayan yere pat diye dalmayın. Mesela bak bu küçük Johnny 3 seviye ve şöyle gördüğünüz gibi pat tek yedi.
Aynen.
Yani şu anda bu adamı oyundan düşürdüm ben. Ya dediğim gibi
Abi Master burada, Master burada ama sen canının ne kadar abi? Fazla. Oo azmış lan senin canın. Benim bu arada Q yok ha, dalma.
özelliğimin gelmesi lazım. Özelliğim gelirse ben bunu alırım.
Şimdi geldi.
Seviye atladım. Abi onu ben alabilseydim iyiydi.
Güzel. Benim iki asistim oldu.
Görüyorsunuz yani seviye farkı oyun içi çok önemli ve minyon sayılarına hep dikkat edin.
Bu arada arkadaşlar diyeceksiniz ki Toygu neden Yiğitberk'e gank atmıyor? Şu an için benim Yiğitberk'e gank atmama gerek yok. Diğer koridorların da önemi var. Mesela ben şu ana kadar Fizz'e 2 tane kill aldım. 2 asistim var. Fizz'e kill aldım. Botta Ayşe'nin, Eş'in pardon.
Ha öyle.
<laughs> Şeyini aldım. Flash'ını aldım.
Ha, bu arada az önce şey dedik. Ben şey dedim, eşi önermiyorum diye. Niye öyle bir şey dedim?
Hı hı. Kırılgan. Çok suikastçı alınıyor çünkü Türkiye'de.
Aynen. Bu arada çok büyük hata yaptım az önce. O hatayı benim yani az önce kendime çok güvendim. Yapmayabilirdim onu. Ashe çok kırılgan ve oynaması birazcık late'e göre bir şampiyon. Oyunda da oynayıp böyle feedleyip kendinizi kötü hissedebiliyorsunuz. Ben öyle olmuştu bana. Millet deliriyor.
Abi benim şu an bakın arkadaşlar. Mavimi almaya çalışıyor ama ben oraya yetişeceğim yani.
En kötü ben alacağım.
Ama onu salmayacağım. Bakın salabilirim. Siz de salabilirsiniz isterseniz ama ben şu anda seviyede
Ama bu böyle bir şey böyle pat diye girilmez abiciğim.
Abi ben seviyede geriyim ya. Benim almam gerek. Ne yani abi? Ormancı da benim. Oyun sonu olur. 8 seviye olurum, 9 seviye olurum. Der ki bana gel kardeşim çal dedi.
Bak abi ananı sikeyim yazıyor yani.
Çal. Bak abi bak. Küfür ediyor. Nedir yani abi? Amaç ne şu anki? Haklı mısın da yani küfür ediyorsun? Benim önce şeyimi çalmaya çalışıyor.
Ve bu suçtur gençler. Siz de küfür etmeyin. Tekrar söylüyorum. Bu suç ve başınıza çok büyük olaylar gelebilir.
Evet, yani ben mesela beni küfür edenlere abi uyarıyorum, tamam mı? Discord hesabımız, Discord'da çağırıyoruz gelenleri.
Yani bizim aslında o takipçimize kışkırtma olayları bu uyarı amaçlı.
Aynen.
Yani belki bilmiyorsunuzdur, hiçbir okumamışsınızdır, geri zekalısınızdır. Söylüyorum.
Tutturamadım.
Bu arada gençler ben şu anda çok kötü minyon kestim.
Ben altı tutsam.
Normalde 10 dakikada 100 farm yapılması gerekiyor. Kaçırılmazsa. Çok kaçırılmazsa yani. Base atmama yani. Heh, bu arada şampiyonlara geçeyim. Demir ligindeyseniz Yasuo'yu oynamayın. Lütfen oynamayın.
Abi bence Gold'da bile oynanmaması gerekiyor. Çünkü gerçekten böyle kolay bir şampiyon değil yani. Böyle bronz liginde oynanacak bir şampiyon da değil.
Bronzda ne öneriyorum?
Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Mesela adamı öldürdünüz. Şu anda lane'de onunla 3 şey yapmayın. Yani totemsiz sakın gitmeyin bir şey kesmeye falan. Bu yani çok yapabileceğiniz en yanlış şey. Görüyorum yani ben bunu yapanları.
Şöyle tekrar söylüyorum. Sen demirlere ne öneriyorsun? Karakter bu.
Abi ben demirlere oyunu bırakmasını öneriyorum. Hiçbir dediğim gibi yani gitsinler abi. Solo geldiyse Garen, Master, orman geldiyse Master, Warwick, şey geldiyse, orta geldiyse en iyi alabilirler. Alt koridoru önerebileceğim hiçbir şey yok. Çünkü minyon alamıyor.
ADC'ye ben Jinx öneriyorum.
Ben hiçbir şey önermiyorum çünkü hiçbir şey alamıyorum abi. Yani minyon almaları gerekiyor. Mesela ADC sakın oynamayın. ADC öyle söyleyeyim. Tabii ki otomatik doldurmadan gelebilir. Supportlara ne önerebilirim? Supportlara yani ne bileyim böyle.
Ben Soraka olabilir. Yani kendi şeyinizi önemsemeyin. Direkt biri verin canı taşısın yani. Veya ne olabilir? Sona olabilir. Tüm tuşlara basıp koruyabilirsin. Morgana. Morgana'yı öneriyorum. Morgana çok iyi support.
Aynen, Morgana kolay. Aynen öyle.
Q.
Mesela gümüşlere Blitzcrank öneriyorum.
B. BC'yi aynen. Onun dışında Nautilus'u öneriyorum ben. Thresh'i önermiyorum. Thresh zor. Çünkü demirsiniz. Yani belki iyisinizdir de demirlere şu anda öneriyorum. Çünkü demirsen demek ki kötü oynuyorsun.
Abi iyi biri nasıl? Vadi alalım mı? 4 dakikası kaldı.
Alalım alalım.
Sen alır.
Mide koyarız, mide üstünlük sağlarız. Bence gerçekten mide koymak çok
Çok
sağlıklı olur yani. Çok iyi.
saçma dedin sandım. Sesin sağ dedin, sesin gitti. Koyayım mı? Emin misin? Koymayayım mı yoksa?
Bence koyma abi. Mid'deki LeBlanc ölünce gidelim oraya koyalım. Şimdi bak burada bu kuleyi zaten biz koymadan da alırız. Master geliyor.
Hop LeBlanc'ı indirmeye çalışırım.
Tamamdır.
Şundan can çalayım da gençler.
Aha benim ah be. Ultiyi harcadım niyeyse.
Ve flash tutuştur attı bana.
Arkadaş. Ah be bak şimdi alabilirdik aslında şeye. Bir de koyabilirdik yaşasaydın. Ya yaşıyorsun da zaten yani. Helal lan.
Abi oha oğlum uzak vuruş oradan vurmuyor lan. Çok uzaktan vurdu adam.
<laughs> Bence buradan arkadan koysan alırız.
Tamam görmesinler de. Abi çok saçma bir şey yaptım ama. Hayatımda yaptığım en saçma şeyi yaptım yani. Bu kadar
Bence çok da kötü değil ya. En azından kule
Oğlum soladan koysaydım keşke. Neden buraya koydum? Sırf sen dedin diye. Ya bir mantığı yoktu ama. Hı, verdik bir tane kule aldık gitti. Ne oldu?
<laughs> bir tane kule aldık. <laughs> Aynen ya keşke.
Oğlum ben sana diyorum ısrar ediyorsun. Bir yararı olmayacak, boşa gidecek diyorum, anlamıyorsun. Diğerinde inhibitörü açardık en azından. Dayanamazdı orada.
Oley.
İşte oyun bilgisi önemli arkadaşlar.
Aynen. Ben senin yanına geleyim. Ama bunlardan gelemiyorum ki. Leblebi sana geliyor.
Bir de demirseniz LoL'ü bırakın.
<laughs>
Oo burada beyaz. <laughs> Ay sarı kayısı var burada.
Sarı kayısı.
Aa atlayamadım lan orada.
Ya abicim Master bir git.
Aa stun attı bana. Ne oluyor oğlum? Birisi görünmez. Oğlum bir vuramadım lan, ölmedi Master.
Abi.
Canı gitmedi.
Adam <laughs> şu Heroes yine yaptı.
Bu arada Baron'u keserken de asla arkasına geçmeyin. Arkasında daha fazla hasar yiyorsunuz. Güzel, Varus da öldü.
Bunu demirlere söyledik sadece.
Abi.
Çünkü bence 10 seviye olan bile yani demirler için ama demirler bilmez abi. Onlar bambaşka bir tür yani. Onlar <laughs> yani
<laughs> Demirler <laughs> çekmiş onlar, çekmiş.
Allah onları yaparken eli tövbe. Eli kaymış abi.
<laughs> Ve bir maçın daha sonuna geldik.
Baştan. <laughs> Baştan sona.
Demirler milyonları tutamadı. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Sese doğru.